Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültene karşınızdayım. Evet, ilk olarak haberlerimize başlıyoruz. Bu hafta oyunumuza Adversary mod türünde Slasher oyun modu tekrardan eklenmiş durumda. Yine 1-2 hafta önce de bu modu Rockstar Games oyuna eklemişti. Ancak sonradan kaldırmıştı. Dolayısıyla tekrar oynamak isteyenleriniz varsa bu hafta son kez bu oyun modunu da oynayabilirsiniz. Bunun dışında bir süredir oyunumuzda aktif olan Halloween temalı gökyüzü ve hava durumu 3 Kasım'a kadar sürecek ve sonrasında oyundan kaldırılacak. Dolayısıyla şurada birkaç gününüz var arkadaşlar. Eğer bu temayı seviyorsanız sıklıkla oyunda vakit geçirmenizi öneririm. Eğer sevmiyorsanız da şimdiden gözünüz aydın. Zira dediğim gibi birkaç gün sonra bu tema oyundan kaldırılmış olacak. Bunun dışında yine oyunda akşam 19.30 ila 06.30 saatlerinde gökyüzünde gördüğümüz UFO'ların sayısı bu hafta artacak ve aynı anda toplamda 14 tane UFO görüyor olacağız. Özellikle şehirde bunları görebilirsiniz ve eğer bu UFO'ların ışık hüzmesine yaklaşırsanız da %50'lik bir ihtimalle uzaylılar tarafından kaçırılabileceksiniz. Ki bu etkinliğin bir rehber videosunu da kanalda çekmiştim. O videodan da mutlaka detaylı bilgi almanızı öneririm. Zira kaçırıldığınızda gizli bir tesiste uyanabiliyorsunuz ve oradan The Shocker adındaki silahı elde edebiliyorsunuz. Yine bu UFO etkinliğinin sonuncu günü ise 2 Kasım olacak. Bu tarihten sonraki günlerde artık oyunda UFO'lar görmüyor olacağız. Yine bundan da bahsetmiş olayım. Bu hafta oyuna sadece giriş yaparak Halloween Paraşüt Bag adındaki paraşüt çantasının, Dia de Muerto T adındaki tişörtün, ayrıca Floral ve de Romans Kalaka maskelerinin ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki kazinoda bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Ocelot Penetrator. Araç gerçek hayattaki Jaguar'ın XJ220 adındaki aracından esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 880 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Casino Otel'e gelip burada bundan çark çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemize bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Ocelot Ardent. Araç gerçek hayattaki Lotus'un Esprit adındaki aracından esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1 milyon 150 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise Car Meet serisi bir yarış oynamalı ve bu yarışı da ilk iki sırada tamamlayın. Bu kriteri yerine getirdiğiniz takdirde şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemize bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Enus Stafford, ikinci aracımız Vapid Blade ve üçüncü aracımız ise Pegassi Vakka. Bu hafta burada gördüğünüz 3 araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki HSW test aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Declasse Vigero ZX. Yine dilerseniz bu hafta bu aracı da test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Benefactor Krieger, ikinci aracımız ise Overflowed Pipistrello. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeone Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Grotti GT 500, ikinci aracımız Dewbauchee 770, üçüncü aracımız Albany Frankenstein, dördüncü aracımız Declasse Tornado Red Rod ve beşinci aracımız ise Romero Hearse. Bu hafta burada gördüğünüz 5 araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz bir tane Adversary mod türünde bir oyun modu oynayıp kazanmak. Eğer bu kriteri yerine getirirseniz de 200 bin dolarlık bir para ödülü ve de ekstradan Grey Hooded Skull Mask adındaki maske ödülünün ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Salvage Yard'daki araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Vapid Alley adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise McTony Robbery. İkinci aracımız Lampada de Casco. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Duggan Robbery. Üçüncü aracımız Traffic Trucks. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Cargo Ship Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu Salvage Yard işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Garment Factory'de bulunan FIB Priority File yani öncelikli görevimize. Bu haftaki öncelikli görevimiz The Black Box File adındaki görev. Yine dilerseniz bu hafta diğerlerine oranla daha fazla para kazanabileceğiniz bu görevi yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Ludendorff Cemetery Survival adındaki Survival türündeki oyun modunda 3 katlık bir bonus bulunuyor. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs Play Jobs Rockstar Created ve oradan da Survival sekmesi üzerinde bulabilirsiniz. Bunun dışında hemen Adversary mod sekmesinde bulabileceğiniz tüm Slasher oyun modlarında ki buna Ramune Slasher oyun modu da dahil, işte tüm bunlarda 2 katlık bir bonus göreceksiniz ki eğer GTA Plus üyesiyseniz bu bonus sizin için 4 kat olmuş olacak. Bunun dışında hemen bir önceki sekmedeki Community Job sekmesi üzerinde bulabileceğiniz tüm Halloween Community Series adı altındaki oyun modlarında da bu hafta için 2 katlık bir bonus mevcut. Son olarak oyunda bulunan Jack O' Lantern adındaki toplanabilir öğe görevlerinde de bu hafta için 2 katlık bir bonus mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu bonuslardan faydalanarak bu görevleri yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan indirimlere. Bu hafta aynı geçtiğimiz hafta olduğu gibi oyunda bulunan Benefactor Krieger adındaki araç ücretsiz bir şekilde elde edilebilecek. Ki bu indirim bu hafta bitiyor arkadaşlar. 6 Kasım tarihine kadar aldınız aldınız. Sonrasında araç tekrardan ücretli olacak. Dolayısıyla almayanlarınız varsa bu hafta mutlaka bu aracı site üzerinden ya da Luxury Autos üzerinden ücretsiz bir şekilde almasını öneririm. Bunun dışında yine geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi bu haftada oyunda bulunan tüm Halloween yani Cadılar Bayramı maskelerinde de %100'lük bir indirim görmekteyiz. Bunun dışında Sugar Skull yüz boyaları da bu hafta ücretsiz olmuş durumda. Son olarak Skull yani kafatası dövmelerinde de bu hafta için %100'lük bir indirim mevcut. Bunun dışında oyundaki kıyafetçilerden ulaşabileceğiniz Arena War outfitlerinde de bu hafta için %30'luk bir indirim mevcut. Son olarak oyunda bulunan Mobile Operation Center adındaki tırda da %30'luk bir indirim mevcut. Yinelerseniz bu hafta bu indirimlerden faydalanmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan araç indirimlerimize. Bu hafta oyunumuzda toplamda 14 adet araç indirime girmiş durumda ki aralarında Halloween temalı araçlar da bulunuyor, normal araçlar da bulunuyor. Özellikle Halloween temalı araçlar birkaç haftadır indirimdeydi ve bu hafta son olacak arkadaşlar bu. Zira önümüzdeki hafta Halloween etkinliği oyundan kaldırılacak. Dolayısıyla eğer bu araçları almak istiyorsanız bu hafta mutlaka bunu yapmanızı öneririm. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan Gunman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Battle Rifle adındaki silahta %30, diğer silahlarda %10. Eğer GTA Plus üyesiyseniz de çoğu silahta %50'ye kadar ekstradan indirimler mevcut. Bombalar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamma'da bulunan tüm bombalarda %10. Eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Son olarak zırhlar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamma'da bulunan tüm zırhlarda %10. Eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu Gamma'da gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanmayı da düşünebilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp videoyu bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.